on ilde yıkıma neden olan depremlerin ardından tüm Türkiye seferber oldu. Binlerce tır yardım malzemeleriyle bölgeye akın etti. Konya'da esnaf kurye olarak çalışan bir kişi depremin üçüncü gününde otuz beş meslektaşıyla beraber motorlarını tıra yükleyerek yola çıktı.
Yani deprem günü öğrendik. Üçüncü günü planlama yaptık. Tır ayarladım. Belediye sağ olsun Konya Büyükşehir Belediyesi daim vasıtasıyla bir otobüs ayarladılar bize. Böyle bir başladık ve çıktık yola Hatay'a gitmek için. Şimdi yirmi yedi motorlu, e, toplam otuz beş kurye insan gücüyle beraber on beş tane sağlıkçı ve ilaç toplayarak e, gittik biz oraya.
Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından afet bölgesine gönderilen yardımların dağıtımında Konyalı motokuryeler de görev aldı.
İlk gittikleri günden itibaren teslimat haricinde birçok görevde rol aldılar.
Biz orada her şeyi yaptık. Köylere gittik, erzak dağıttık, ısıtıcı, yatak, yani çadır hariç aklınıza gelebilecek her şeyi götürdük. Ki hastaneden çıkan, kalacak yer olmayan hastalar bile, depremzedeler bile e, sahra çadırlarına götürdük. Çünkü oraya gittiğimiz zaman araba yok. Yani yol var ama bina böyle yola yıkılmış.
Biz ilk gittiğimiz günden itibaren e, gerekli kişilere, e, gerekli depremzedelere, çalışanlara, T T K'ya, AFAD'lara, polislere, askerlerimize e, yiyecek, içecek, e, temizlik malzemeleri, e, bu tarz e, şeylerin taşımasını e, gerçekleştirdik. Daha çok e, dört beş kilometreden yukarı, yani insanların yürüyerek ulaşamayacağı yerlere e, malzeme taşımaya özen gösterdik. Gidilemeyen köy, e, ilçe gibi yerlere e, motorlarımızla gittik.
Beş gün boyunca afet bölgesinde yaptıkları çalışmanın ardından buruk bir şekilde ve acı hatıralarla Konya'ya geri döndüler.
Çocuk malzemesi doldurdum. En son bitti. Ee, arkamda sadece iki koli gofret vardı. Hani o gofreti dağıttım, bir anneye verdim. En sonuncu anneye verdim. Çocukları için verdim hani. Ama bir anne bir gofret için ağlar mı? O duygu başka bir şeydi ya. Bir, bir gofret için bile ağlayan anne gördüm ben orada. Ya da bir mama için ağlayan anne gördüm. Bir bez için.
Bir erzak götürdüğümüz bir gün e, bir aile cenaze haberini almıştı. Yaklaşık altı gün yedi gün cenaze şeyin başında, enkazın başında beklemişlerdi. Hani onlar cenaze haberini aldıkları zaman gerçekten hani oturup ağladık ekip olarak.
Fazlasıyla yaşadık ama aklıma yazılan, aklıma kalan bir ailenin deprem gecesi düğünü vardı. Düğün çadırını cenaze çadırı yaptık dedilerdi. Mesela gelin, damat hepsi o gün o enkazda vefat etmişler. O çadırda kalıyorlardı.